Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. İnşaallah, inşaallah, Allah dilerse demektir. Allah dilerse. Bunu şunun için kullanıyoruz ki bu kullanma, bu cümleyi kullanma Allah'ın emridir. Biz bir iş yapmayı istiyoruz ve yapacağız diyoruz. Mesela yarın, filan yere gideceğiz. Bu bizim isteğimizdir. Ama biz istesek de istemesek de o iş Allah isteyince ve izin verince olur. Dolayısıyla mümin olarak biz şöyle dememiz gerekiyor. Yarın ben filan yere gideceğim. Ama Allah izin verirse gideceğim. Bu mümin nezaketi ve ince düşünüşünü inşallah Allah kelimesiyle kullanıyoruz. İnşaallah yarın filan yere gideceğim. Yani Allah izin verirse gideceğim demektir. Bu mümince bir ifadedir. Kur'an'ımız böyle bir cümle kullanın buyurmaktadır. İnşaallah bu sene hacca gideceğim. İnşaallah şu işi yapacağım denir. Ancak bu dini bir motif içerdiği için insanımız gerekli gereksiz her yerde bunu kullanmaktadır. Mesela ben yarın şuraya gideceğim inşallah denir, düzgündür. Ama birisiyle konuşurken nasılsın inşallah dendiğinde gülünç bir şeydir bu. Nasılsın inşallah, Allah isterse nasılsın denmez ki. Şimdiki zamana ait bir şeyi konuşuyoruz. Durumlar nasıl inşallah? Şu andaki görüntüyü soruyoruz. Allah isterse işler nasıl şimdi gibi bir cümle bozuk cümledir. İnşallah sadece geleceğe yönelik bir arzumuzu yapmayı belirtirken kullanılır. Allah dilerse manasında. Şimdiki pozisyonları konuşurken kullanıldığında iyi niyetli bir kullanım ama ağız bolluğuyla anlamı bilinmeden kullanılmaktadır. Bir de asla caiz olmayan bir iş için inşallah denemez. İnşallah yarın faizli işlem bitiyor denemez. Allah böyle bir şeye izin vermez çünkü. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.